Eslem, ne yapıyorsunuz?
Zombi çiziyoruz anne.
Bakayım mı?
Bak.
Aa, kocaman gözleri var. Eslem, sen bu işi biliyorsun.
Evet.
Ama kalemleri hep dökmüşsünüz anneciğim buraya.
Ben ne yapayım, İkra şimdi?
İkra mı döktü?
Hayır, ben döktüm. Ben kıyamadım abluşuma. O yüzden döktüm.
Ama toplayın, tamam mı?
Tamam. Anne, benim içeride çizdiğim zombi resmi vardı. Onu getireyim mi, sana göstereyim mi?
Hadi getir bakalım.
Tamam. Göstereyim. Kapalı kapalı böyle.
Ama bunları da toplu olur mu Eslem?
Tamam.
Hadi. Ay, İkra'ya bak, orayı siliyor. İkra da. <laughs> Git bakalım. Hadi getir Eslem.
Anne, benim odada çizdiğim zombi resmi yok.
Nasıl yok?
Yok.
Yatağın üstündeydi anneciğim.
Yok ki anne.
Gel beraber bakalım. Hadi. Beraber bakalım Eslem. Nasıl yok? Işığı yakar mısın?
Yok anne, yok işte.
E buraya koymuştuk Eslem.
Yok anne.
Eslem. Ayıcık nerede anneciğim?
Ayıcık da yok.
Ah. Eslem, bir şeyler oluyor bu evde.
Evet, gel bakalım anne. Burada da yok hiç.
Nerede? Burada da yok. Eslem gel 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 gel.
Tamam.
Eslem. Oraya nasıl gitti ayıcık? Eslem, bu ayıcığın ne işi var burada? Kim getirdi bunu buraya?
Evet.
Ah. Nasıl geldi? Kendi kendine mi geldi yoksa?
Evet. Kendi kendine gelmiş olabilir.
Saçmalama Eslem.
Bence kendi.
Bence bir şeyler oluyor bu evde, bir şey var.
Evet. Ben hiç bu ayıcığı görmedim.
Kendi kendine gelemez bu ayıcık. Hadi yerine koyalım bunu. Getirebilecek misin?
Getirebilirim.
Hadi gel.
Ben ayaklarından tutayım.
Tut bakalım. Tut taşıyalım Eslem. Tut tut.
Aa!
Götürebilecek misin? Hadi bakalım.
Çok ağır.
Çok ağır.
<laughs>
Dur bakalım, dur dur taşıyalım, beraber taşıyalım Eslem. Şu yanlamasına götürelim. Girmez kapıdan yoksa var ya. Aha. Tut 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 tut. Beraber götürelim Eslem. Işığı yak. Eslem bakar mısın? Eve ne girmiş? Zombi girmiş Eslem. Demek ayıcığı o koydu oraya.
Evet.
Eslem kapıyı örtelim Eslem.
Kaç.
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 Kaç, geliyor zombi. Kapıyı örtelim Eslem. Eslem. Eslem kapıyı örtelim. Gelmesin yanımıza, ne yapacağız?
Anne ayıcığı da koymadık yerine.
Ne yapalım? Nasıl girdi anneciğim bu bizim evimize?
Evet ya.
Ne yapalım?
Bence kaçalım, saklanalım.
Saklanalım mı?
Evet.
Peşimize gelir değil mi bu zombi? Nasıl girdi?
Anne belki gitmiştir, bakalım mı?
Bakalım mı? Hadi gel. Gel bakalım. Ay ayıcıktan da giremiyoruz Eslem, yavaş ol. Eslem, korkmuyor musun? Aç bakalım. Ay gitmiş Eslem.
Şükür şu an.
Ay çok şükür ya.
Evet.
Gel ayıcı yerine koyalım, tut.
Bu sihirli bence anne, bu zombinin ayıcığı bence sihirli.
Bence de olabilir Eslem. Gel neyse şunu şuraya koyalım.
Dokundurma.
Ay ay kocaman ayı Eslem ya. Eslem.
Hı.
Anneciğim.
Saklanalım mı? Belki bir daha gelir. Bize tuzak kurmuştur anne.
Olabilir Eslem.
Hadi gel saklanalım.
Gel. Eslem gel şuraya gidelim. Gel gel gel. Gel Eslem, ışık. Eslem nereye saklandın hemen? Aa. Gelebilir mi Eslem buraya?
Küçülüyor anne, geliyor.
Çık bakalım oradan. Hadi çık. Hadi gel bakalım. Belki gitmiştir Eslem.
Arkasına döndü valla. Orada arkasına döndü.
Saçmalama Eslem, beni kandırıyorsun sen.
Gerçekten.
O yüzünü niye boyadın böyle? <laughs> Şuna bak ya.
Zombi oldum işte.
Senin yüzünden zaten zombiyi kağıda çizdin. Zombi de dönüştü kendi kendine.
Evet. Sonra yüzüme girdi.
Evet, senin yüzünden Eslem. Hep bunlar senin başının altından çıkıyor.
Haydi sessiz
Gel şu taraftan. Böyle gidelim bak ha. Eslem, Eslem. Gel bakalım. Burada yok Eslem.
Şükürler olsun ya.
Zaten gitmiş de ayıyı da almamış. Bırakmış bu sefer.
Evet.
Eslem, koridordan sesler geliyor. Kımıldama, tamam mı? Ben bakıyorum hemen. Ses çıkarma sakın. Bizim burada olduğumuzu duymasın. Aa, Eslem, zombi buraya gelmiş. Bizi takip ediyor yine. Aa, ay geliyor. Eslem, zombi geliyor. Eslem, sessiz oluyoruz. Ne oluyor? Eslem, sen de mi zombiye dönüştün? İnanamıyorum ya. Kız. Eslem, kendine gelir misin? Şaka yapıyorsun sen. Şaka yapıyorsun. Beni korkutma Eslem. Eslem. Şaka yapıyorsun değil mi?
Gel buraya.
Ay. Eslem, kendine gel. Eslem. Eslem. Ne versem sana, ilaç mı versem? Eslem. Kendine gelmezsen iğne yaparım sana bak.
Ne? İğne mi? Anne.
Şaka yaptın değil mi bana? İşte böyle olur. Eslem. Zombi hala orada gitmemiş anneciğim.
Evet, bakalım. Benim yüzümden sonra sanır.
Orada mı Eslem?
Gitmiş. Hayır, gitmiş.
Gitmiş mi gerçekten?
Evet.
Peki bir şey diyeceğim Eslem. Senin yüzün hali ne böyle o zaman?
Ben böyle içeri gittiğimde.
Seni gidi yaramaz. Zaten zombiyi de sen buraya getirttirdin.
Evet.